İsmim Eyüp Can. elli iki günden beri e, biz haklı davamızda e, Ferhat Nasıroğlu'na ulaşmaya çalışıyoruz. Ama bir türlü de ulaşamıyoruz. Çünkü zırhla kaplanmış Ferhat Nasıroğlu. Belki Cumhurbaşkanı tarafından, belki e, milletvekili olduğundan dolayı. Gerçi burada milletvekillerimiz de var ama polis onlara e, karşı konuşabiliyor ama gitsinler bir de Ferhat Nasıroğlu'na konuşmaya çalışsınlar. En azından o, eğer millet, milletvekillerine konuşabiliyorlarsa gelsinler e, Ferhat Nasıroğlu'na konuşsunlar, bize ikna etsinler, gelsinler e, Ferhat Nasıroğlu, biz de burada Ferhat Nasıroğlu'na bu sorunları çözelim. Şimdi <clears throat> ben üç yüz bir madeninden çıkmış bir adam olarak e, üç yüz bir kişiyi toprağa gömmüş bir insan olarak ben o zaman hakların ne olduğunu bilmiyordum. Şimdi haklarımı öğrendim. O zaman bu üç yüz bir kişiyi kurtaramadım. Şu an bu üç yüz bir kişi için iste, gerekirse öleceğim burada. Yine de bu insanları o şeyi yaşatmayacağım. Çünkü onun travması bizde daha hala var. Ee, şöyle söyleyeyim. Yanımda kızım var. Burada Ankara'da Başkent Üniversitesi'nde hemşirelik okuyor. Ferhat Nasıroğlu diyor ki benim onurum gururum. Bizim bizim için mi onurumuz gururumuz yok?
Tamam tamam kapat. Bırak bırak.
Çocuğun gözünde. Ben senin şirketinde sadece bu çocuğu okutabilmek için. Bunun da kardeşi var bir tane liseye giden, onu okutabilmek için ve bu sene ilkokula başlayan bir kızım daha var. Üç tane kızım var, üçünü de okutabilmek için senin şeyine girdim. Oraya ben ölmek için girmedim. Ya da sana, seni vezir yapmak için girmedim o şirkete. Sen kazan, kazancında hiçbir şekilde gözümüz yok. Bütün şirketler kazansın. Fazla kazansın, işçisine fazla versin. İş sağlığı güvenliği önlemlerini alsınlar. Niye almıyorsunuz? Biz bu şekilde üç yüz bir arkadaşımızı kaybettik. Başka arkadaşlar da kaybetmek istemiyoruz. Biz geldik, bütün e, grup e, milletvekilleriyle, grubu olan bütün milletvekilleriyle konuştuk ve hepsi bize yerden göğe kadar haklısınız dedi. Haklı olarak görmeyen sadece bir kişi var, o da Ferhat Nasıroğlu. Ama bu insan, bu Ferhat Nasıroğlu bizi dinlemiş olsa e, kesin bizi de haklı bulacağını düşünüyorum. Dün akşam saat on bir civarlarında üç günden beri biz burada Açlık grevi yapıyoruz. on üç günden beri de burada oturma eylemi yapıyoruz. Haklarımız için. Polis geldi, direkt bir iki kelime kullanmaya kalmadı, bizi gözaltına aldılar. Evet, e, söylemek istemiyorum da benim kızım da yanımda. E, ben orada e, baygınlık geçirdim. E, hastanede <clears throat> su takviyesi fazla almamışsınız dediler, geçiştirdiler, bir serum taktılar. Doğrudur, doktorlara da güvencimiz tamdır. Ondan sonra oradaki benim şeyimi aldılar, ifademi aldılar. İfadedeki o, kim alıyorsa o ifadeyi artık. Onlar da biz bu durumun böyle olduğunu bilmiyorduk, biz bu şekilde olduğunu sanmıyorduk diye cevap verdiler. Ferhat Bey, gelin konuşalım. Eğer haksızsam Allah şahit yürür giderim. Bir dakika bile durmam. Ama senin ocağında emniyetsiz durumlar var. Bunu bil. Bunu bil. Üç gün sonra bu olaylar olacak. Senin şirketinde kepçeyle yükleme yapıp kamyonla pasa çekiliyor. Normal şartlarda <clears throat> bant ve konveyörle çekilmesi lazım. Madencilik de budur. Ben yirmi bir seneden beri madende çalışıyorum.
Ben Durmuş Olgunsoy. iki bin üç yılında madene başladım. iki bin üç yılından bugüne kadar madenlerde çalıştım. Bütün madenin ta-, kazı tahkimatından tutun, mekanik bölümüne kadar, elektrik bölümüne kadar bütün birimlerin her şeyin bilincindeyim. Böyle bir ustayım. Beni bilenler bilir zaten. Bu firmayla da üç yıldır çalışıyorum. Bu firmada da çok büyük sıkıntılar yaşadık. Anlattım yukarıya ama dönüşleri olmadı bir türlü. Şöyle diyeyim size, benim bu firmada ne bir ma-, tutanağım, ne bir savunmam, ne bir karşı gelmem, ne bir hakaretim, ne bir disiplinsizliğim var. Ama beni bununla suçladılar. Ben üç çocuk babasıyım. Liseye giden kızıma bir arkadaşı demiş ki, senin baban disiplinden atılmış, ne işi var oralarda demiş. Bunu bana kimsenin söylettirmemesi lazım. Ben bu işletmede çalışırken alnımın teriyle çalıştım. on altı saat vardiyada kaldım. Boğazıma kadar suyun içine girdim. Hepsi bunu biliyorlar. Oradaki bütün amirler bunu biliyorlar. Benim gibi buradaki arkadaşlarım da aynı pozisyondalardı. on altı saat, yeri geldi yirmi dört saat çalıştık. Hastaydım. Tatilimde çağırdılar. Tatilimde gittim. Yeter ki buradaki iş olsun dedim. Ama bize görülen reva bu mu? Bize görülen reva bu mu?
Sayın Vekilim, sadece sizle görüşmek istiyoruz. Başka bir şey istemiyoruz. Sadece sizden ufacık ufacık haklarımızı, onları da yapmanız gereken hakları istiyoruz. Başka bir şey istemiyoruz. Adaletse bu dünyada adalet bu şekilde mi ilerliyor? Buna da siz karar verin artık. Ölmekse ölmek. Biz üç günden beri ağzımıza bir lokma koymadık. Sağ olsun polis arkadaşlar dün gözaltına aldılar. Bir sürü teklifler ettiler. Şunu yedirelim, bunu yedirelim, şunu yapalım, bunu yapalım. Ama biz yemedik. Çünkü biz sizden bir dönüş bekliyoruz. elli iki gündür sizden bir dönüş bekliyoruz. Defalarca sekreterinizi de aradık. Fernans'ın işletmesini de aradık. Bugün bize tek tek mesaj gönderiyorsunuz. Diyorsunuz ki gelin Fernans'ın Ankara şubesinde görüşelim sizle. Ya buna gerek yok. İsteklerimiz belli. Biz her yerde aynısını söyledik. Biz burada kırk yedi kişiysek ocakta çalışan beş yüz kişinin hakkını koruyoruz. Onlar da bunu çok iyi biliyorlar. Bu adamlar bize üyeler. Bu adamlar bize üyeler. Bunlar kadar Somalı madencinin, tüm emekçilerin de hakkını koruyoruz. Çünkü sendikadan atmak bir suçtur. Bu suçun cezası bu ülkede verilmeyecekse nerede verilecek? Bu ülkede adalet yok mu? Bir kişi de bu adam sendikadan nasıl attın demedi mi? Aylarca yalvardım. Direnişe çıkmadan on gün boyunca gittik kapısına. Randevu istedik, müdür beyin randevu vermedi. Kaymakamlığa gittik. Sayın vekillerim yine telefonla görüştüler. Yine telefonla aradılar ama dediler ki biz bu adamlarla çalışmayacağız, kimseye de hesap vermeyiz. Böyle bir merci mi burası? Burada bir adaletsizlik var. Ben şikayetçi oldum Ağustos ayının yirmi altısında. Bu adamın üç ayla altı ayla üç yıla kadar hapis cezası olan bir kanun yasası var. Ama hala işletmede müdür. Sadece bir tek ifade aldı. Ben üçüncü gözaltımı dün akşam burada gördüm. Yurt dışı çıkma yasağım konuldu. İmza, imzam vardı. İmza olarak e, tutuldum. Cep telefonum alındı. Bir ay özgürlüğüm kısıtlandı cep telefonundan dolayı. Suçlu olacağım. kırk üç yaşına kadar ben nezaret görmedim. Alnımın teriyle çalıştım. Çocuklarımı okutmak için çalıştım. Hayatımı geçindirmek için çalıştım. Çok bir şey istemedim. Hakkımı, emeğimi istedim. Daha fazla da konuşmak istemiyorum. Biz artık sustuk. Ölünceye kadar da konuşmayacağız. Eşimiz, dostumuz her gün arıyorlar. Para lazım değil ama hak lazım, hak. Sağ olun.